Sevgili izleyiciler, Medikal'in bu bölümünde çocuklarda işeme bozukluklarını gece ya da gece gündüz altını ıslatma konusunu konuşacağız. Bu konuda bize Acıbadem Atakent Hastanesi'nden çocuk ürolojisi uzmanı Profesör Doktor Selçuk Yücel bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi çocuk ürolojisi kavramını biraz açmanızı öncelikle rica edeceğim. Ürolog biliniyor. Siz üroloji uzmanları olarak çocuk ürolojisi alanında mı e, bir ihtisas yapıyorsunuz ya da uzmanlaşıyorsunuz?
Evet, e, teşekkürler aslında bu soruyu gündeme getirdiğiniz için. Çünkü çocuk ürolojisi e, toplumunun büyük kısmı çocuk olan bir ülkede ne yazık ki tam olarak bilinmemekte. E, ancak daha gelişmiş ülkelerde onların çocuk nüfusu çok daha az olsa da or- oralara daha da yerleşmiş bir pozisyonu var. E, çocuk ürolojisi genel olarak Türkiye'den bahsediyorum. E, üroloji ya da çocuk cerrahisi dalında e, uzmanlığını almış kişilerin üst ihtisas yaparak e, şu anki mevzuata göre üç yıllık daha bir üst ihtisas yaparak yan dal uzmanlığını aldıkları bir branş. E, bu Amerika Birleşik Devletleri'nde sadece üroloji uzmanlarına verilen bir hak. Avrupa'da ise bizde A B ile işte e, muktesabımız olduğundan dolayı e, çocuk cerrahisi ve üroloji uzmanlarına verilmiş olan bir hak. E, uzmanlık sonrasında tekrardan yeniden bir daha sınava giriliyor ve e, bir çocuk ürolojisi yan dal uzmanlık programında başlanıyor.
Peki e, sözünüzü kestim ama çocuk ürologları hangi problemlerle ilgilen, ilgileniyorlar?
Çocuk ürolojisi uzmanları aslında ana karnından itibaren çocuk artık çocukluktan gençliğe geçme yaşı olan on altı ila on sekiz yaşlara kadar çocuk ürolojisi uzmanlarının e, sorumluluğunun altında. E, üroloji uzmanlarının bir avantajı var. Çocuk on altı on sekizi geçtikten sonra daha hala üroloji uzmanlarına devam edebiliyorlar. Ee, aslında bu biraz meşakkatli bir şey. Çünkü biz sırtımıza bir küfeye yükü atıyoruz ve çocuk erişkin oluyor, erişkinlikten yaşlılığa geçiyor ve hala aynı üroloji uzmanı ne yazık ki onu ta- takip etmek zorunda kalıyor. Dolayısıyla aslında biraz meşakkatli bir iş.
Hangi sağlık problemlerinde e, aileler daha çok başvuruyorlar çocukları için size?
Ee, bize olan başvurular çoğunlukla işeme bozuklukları üzerine oluyor. Bununla beraber olan idrar yolu enfeksiyonları e, ya da e, çok daha görünür olan eksternal genitalia, e, cinsel organ bozuklukları bizim en sık uğraştığımız şeyler. Keza e, böbrek ve idrar kesesinin doğumsal bozuklukları ya da taşlar zaten genel olarak ürolojinin ana konularından bir tanesi.
Şimdi işeme bozukluklarını konuşacağız. Ancak öncelikle şunu öğrenmek istiyorum. Bir çocuk Ne zamandan itibaren tuvalet ihtiyacını kendi başına e, karşılamaya başlamalıdır?
Ee, çocuklarda bu aslında kültürden kültüre çok değişiyor. Ee, örnek olarak Çin'de e, bir yaşındaki çocukların altına lazımlık koyup onların işeme eğitimine başlandığını biliyoruz. Ama bizim ülkemizde bu işeme eğitimi biraz daha geç geliyor. İlk önce e, büyük abdestin tutulması başlıyor. E, arkasından işeme hissinin olduğu anlaşılıyor çocukta. İşte hareketlerinden onu zaten anne babalar zaten bilir, e, hissederler. E, ve daha sonra da çocuğun istemli olarak işeme kontrolü başlıyor. E, genellikle biz çocuklara üç yaşından önce e, idrar kontrolü için herhangi bir baskı yapılması, yapılmamasını istiyoruz. Çünkü bu işeme bozukluklarının ana nedenlerinden bir tanesi olabiliyor. Özellikle e, çok e, ne diyelim dikkati fazla olan ebeveynler, çocuğuyla biraz daha fazlaca ilgilenen ebeveynler biraz baskıcı olabiliyorlar ve bu da işeme bozukluklarının altında yatan bazı psikolojik e, nedenlere sebep olabiliyor.
Yani aslında ailelerin yaptığı yanlışlar da var değil mi? Burada aynı şey herhalde e, altını ıslatma konusunu konuşurken de geleceğiz daha detaylı olarak. İşeme bozukluğu kavramını içine açar mısınız bize? Çocuklarda işeme bozukluğu nedir? E, hangi belirtilerle ortaya çıkar? Ve e, işeme bozukluğu kavramı bir bazı hastalıkları yelpazesini mi içeren bir kavramdır?
Evet, aslında işeme bozukluğu e, aslında bir turnusol kağıdı. Öyle diyebiliriz. Altında yatabilecek çok daha önemli bazı hastalıkların ilk belirteci olabilir. İşeme bozukluğu dediğimiz zaman sadece alta idrar kaçırma, lekeleme e, değil aslında bahsettiğimiz şey. Prostatlı erkeklerde olduğu gibi işeyememe problemleri de var. Normalde e, sağlıklı bireyler idrarlarını yaptıklarında e, tuvalette bir ses duyarlar. Yani bu debisi artan ve giderek azalan bir sestir. Bazı çocuklarda biz bunu erişkinlerde olduğu gibi parçalı duyabiliriz. Anne babalar bunu rahatlıkla aslında çocuklarını tuvalete oturduklarında hissedebilirler, sesi anlayabilirler. Eğer kesintili bir ses geliyorsa bu bu işeme bozukluğudur. Ama düzenli, giderek önce desibeli artan ve ardından azalan bir ses varsa bu genellikle sağlıklı bir işemeyi gösterir. Dolayısıyla idrar kaçırmak her zaman işeme bozukluğu, bozukluğu değil, işeyememekte veya e, yeterli, efektif şekilde işeyememekte bir işeme bozukluğudur.
Gelelim e, gece altını ıslatmaya. Gece altını ıslatmaya eşlik eden başka bulgular da olabilir mi bazen? Eğer altta bir başka hastalık yatıyorsa.
Bizim e, gece alt ıslatma yakınmasıyla gelen çocuklarda en sık karşılaştığımız problem, birincisi aile tarafından ya zaten bizim ailemizde hep alt ıslatma vardır. E, bu zaten düzeliyor. Doğru, aslında gerçekten düzeliyor ama eşlik eden bazı problemler varsa bunlara özellikle dikkat etmemiz lazım. Bunlardan birincisi, gündüz de çocuğun şikayeti var mı? Yani kazalar oluyor mu? İç çamaşırında para şeklinde ıslatmalar oluyor mu? Koşturarak tuvalete gidiyor mu eve geldiğinde? Ya da tam tersi okulda hiç idrarını yapmıyor. Yani normal bir insan günde beş altı kere idrar yaparsa bu çocuk sadece iki kez mi acaba yapıyor? Bu mesela ciddi bir problem. İkincisi almış olduğu sıvı miktarı. Üçüncüsü beslenme materyal, paternleri. E, yeterince acaba e, meyveden, sebzeden zengin şekilde besleniyor mu? Dördüncüsü kabızlıkla acaba beraber mi gidiyor? Büyük abdestini de düzgün şekilde e, günlük olarak yapabiliyor mu? Gördüğümüz şeylerden bir tanesi mesela diyabet hastalığı. Çocuklardaki diyabet hastalığı bazen kendini ilk olarak gece ıslatmasıyla gösterebiliyor. Çok küçük yaşlarda ve biliyoruz ki diyabet artık giderek artan bir hastalık. Bazen şekersiz şeker hastalığı dediğimiz diabetes insipidus dediğimiz bir hastalık var. Bunlarda yüksek miktarlı sıvılar aldıklarından dolayı tabii çocuk bunu depolayamıyor. Mesanesinin gücü yetmiyor ve yine idrar kaçırıyor geceleri. Yani bu tip bazı rahatsızlıklar da altta yatabilir. Bunları muhakkak önceden bizim tespit etmemiz gerekiyor.
Şimdi biraz önce dediniz ki aslında çocuk idrar kaçırıyorsa acaba gündüzde zaman zaman kazalar oluyor mu? Para şeklinde altını ıslatabiliyor mu dediniz. Şimdi bu neyi anlatır? Altta hangi hastalığın olduğunu gösterir? Bir çocuk gündüzde tuvaletini tutamıyorsa.
Gece alt ıslatmada üç tane genel şey vardır. Bir tanesi çocuğun gece uyanma problemi. Şimdi biliyoruz ki aslında uyanma probleminden ziyade derin uyku problemi var bu çocuklarda. İkincisi bazı psikolojik nedenler. Üçüncüsü ise mesane kapasitesinin ufak olması çocukta. Eğer gündüz şikayetleri çocuğun varsa çok büyük ihtimalle ana faktör çocuğun mesane kapasitesinin aslında normale göre, yaşıtlarına göre daha ufak olması. Dolayısıyla bu çocuklarda mesanenin depolama fonksiyonlarının tespit edilmesi gerekli. Mesane depolama fonksiyonlarının en sık bozukluk sebebi, e, şu an sebebini bizim de bilmediğimiz, çocuk gerçekten büyüdükçe devam eden ama özellikle hanımlarda e, belli bir yaş sonrasında tekrardan kendini gösteren sık idrara gitme ve e, yetiştirememe, tuvaleti yetiştiremeyip de idrar kaçırma şikayetine dönüşmesi. E, Dolayısıyla bu çocukları biz daha önceden tespit edebiliyoruz ve bunlara uygun tedavileri uygularsak e, yapılan çalışmalar ileriki yaşantılarında da bu şikayetten aslında çocukların kurtulabileceğini göstermekte.
Çocuklarda alt ıslatma problemine bazı hormonal hastalıklarda yol açabilir mi?
Genel olarak aslında biraz önceki bahsetmiş olduğum gibi şekersiz şeker hastalığı, diabetes insipidus hastalığı aslında e, geceleyin salgılanan bir hormon eksikliğinden meydana gelmekte. Geceleyin insan vücudu, beyni bir hormon salgılıyor ve böbreklerin idrar yapma kapasitesini düşürüyor. Ve dolayısıyla idrar çıkmadığı için insanlar gece altlarını ıslatmıyorlar. Bazı çocuklarda ya da erişkinlerde gerçekten de bu hormonu bizim dışarıdan vermemiz gerekiyor. Yani şeker hastalığı nasıl insülin eksik? Bu kişilerde ise bu demiş olduğumuz A D H dediğimiz bu hormon ne yazık ki eksik. Bunu verebiliyoruz. Burada önemli olan nokta, eğer çocuk gündüz de idrar kaçırıyorsa bazen omurilik problemleri de olabiliyor. Bunlar doğumsal e, omurilik problemleri, tam kapanmanın olmamasına ya da işte omurilik içerisinde yağ bezelerinin olması e, ya da gerilmiş kort dediğimiz uzun olmayan e, omuriliğin e, olması nedeniyle olabiliyor ki bunları mutlaka zamanla tespit edilip beyin cerrahları tarafından gerekirse cerrahi olarak düzeltilmesi gerekiyor. Bunları biz sadece bazen basit bir fizik muayene ile bile anlayabiliyoruz. Çocuğun yürüyüşünden, bir ayağının daha ufak olmasından, özellikle e, poposunun fizik muayenesi, orada ufak bir gamze olması, kıllı bir ben olması, biraz bir çıkıntı olması ya da kleft dediğimiz her iki popoyu birbirinden ayıran o yarık çizgisinin yeterli olmaması bizim aklımıza acaba bir omurilik problemi mi var bu çocuğun diye mutlaka getirmesi lazım ve ileri tetkikin yapılması lazım.
İleri tetkik dediniz. Şimdi aslında altta yatan bazı hastalıklar da olabiliyor biraz önce saydığınız gibi. Çocuk da gece altını ıslatmaya ve gündüz altını ıslatmaya yol açan e, sebebi bulabilmek için ne tür tetkikler yapıyorsunuz?
Ee, tıbbın kuralı. İlk önce en az zarar veren en basit şeyleri yapmakla başlıyoruz. Eğer altta yatan herhangi bir idrar yolu enfeksiyonu yoksa, hiç olmadıysa çocukta, öncelikle basit bir idrar tahlili. Ancak idrar tahlili mutlaka sabahleyin verilmesi lazım. Çünkü demiş olduğum bu acaba madde salgılanıyor mu salgılanmıyor mu? Çünkü sabahki ilk idrar yoğunluğu en fazla olan idrar olması lazım. Eğer bir çocuk sabahleyin bakmış olduğumuz idrarda yoğunluğu son derece düşükse çok büyük ihtimalle bu hormon salgılanmıyor. Yani hala çok sulu bir idrar yapıyor sabahleyin. İkinci basit tetkik böbrek fonksiyon testleri ve üçüncü basit tetkikimiz ise bir açlık kan şekeri. Acaba bir diyabet potansiyeli çocuğun var mı? Ama demiş olduğum gibi ek olan başka e, rahatsızlıklar da varsa, mesela idrar yolu enfeksiyonu bu olabilir. E, o zaman idrar kültürü alabiliyoruz. E, ultrasonografik incelemelerle böbrek ve mesanesinde bir anatomik bozukluk var mı buna bakabiliyoruz.
Biraz daha ileri olan olgularda ise bizim üroflowmetri adını verdiğimiz aslında hanımlarda ve beylerde ileri yaşlarda yapmış olduğumuz idrar akım hızı analizi yapıyoruz. Yani çocuk gidiyor tuvaletini yapıyor ve bu yapma esnasında hem biz kapasiteyi ölçüyoruz, ne kadar idrar yapabiliyor, hem de akım hızını ölçüp onun parabol eğrisine bakıyoruz. Acaba düzenli ve etkili bir işeme mi yapıyor? Yani boşaltım fonksiyonu yerinde mi? Bunu kontrol ediyoruz.
Peki e, tanıya vardınız. Altta yatan sebebe göre.
Hı hı.
Psikolojik faktör mü var, bir davranışla ilgili mi, diyabet mi var, hormonal bir faktör mü var e, ya da bir başka hastalık mı var? Buna göre tedaviye yaklaşım tabii ki değişiyor. Ne tür seçenekler var?
Elimizde olan seçenekler aslında oldukça fazla. Burada en önemli olan nokta e, teşhisimiz ne kadar doğru.
Hı hı.
Bize gelen hastalar çoğunlukla idrar yolu enfeksiyonu göz ardı edilmiş ya da tam tersi çok fazla tetkik yapılmış, artık insanların aklı karışmış olabiliyor. Eğer altta yatan bir rahatsızlığı yapmış olduğumuz şeylerde bulamazsak, yani bu hasta veya çocuk diyelim, hasta demeyelim, e, bu çocuk e, sadece gece altını ıslatıyorsa, başka bir problemi yoksa, ırsi bir yapısı gerçekten varsa, tetkiklere bir şey gösteremediysek en basit yöntemden başlıyoruz. Akşam yemeğinden sonra almış olduğu sıvıyı kısıtlıyoruz bu çocuklarda. Gün içerisinde gazlı içeceklerden uzak durmasını sağlıyoruz. E, tatlandırıcılı gıdalardan, ya işte aslında temel olarak sağlıklı beslenmesini sağlıyoruz. Gün içerisinde meyve yemesini sağlıyoruz. Meyveleri gün içerisine almaya çalışıyoruz. Gece yatmadan önce mutlaka idrara çıkmasını sağlıyoruz çocuğun. Ee, idrar yapmış olduğu tuvaleti çocuğa göre yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz bunu? Mutlaka çocuk oturağı yerleştiriyoruz. Hı hı. Çocuğun ayakları böyle sallanmasın, rahat bir şekilde oturabilsin diye e, ayağının altına bir basamak konmasını istiyoruz. Çocuk tuvalete gitsin, tuvaletten korkmasın, ürkmesin diye. Çünkü yani tuvaletler bazen soğuk olabiliyor, ıslak olabiliyor. Çocuğun sevmiş olduğu bir oyuncağı oraya mesela koyuyoruz. Ya da bir hikaye kitabı koyuyoruz ki çocuk tuvalete gitmek istesin. Bunlar bizim en basit yapmış olduğumuz davranışsal tedaviler. Ve bu davranışsal tedavileri biz genellikle üç ay civarında aileye söylüyoruz. Lütfen bunu devam ettirin diye.
Bu arada sohbetimizin son iki dakikası tedaviyi toparlamanız için e, söyleyeyim.
Bunun haricinde verebileceğimiz mesane kapasitesini yükseltici bazı ilaçlarımız var. Ya da biraz önce bahsettiğimiz bu hormonu biz dışarıdan verebiliyoruz ağız yoluyla. Bunun da bazı ilaçları var. Ee, tabii hangi ilacı, bunları biz bazen beraber verebiliyoruz. Ya da alarm tedavisi dediğimiz ailenin çocuğun üzerine takacağı, altını ıslattığı zaman çocuğun uyanması ve ebeveynin de uyanıp çocuğu tuvalete götürmesini sağlayacak olan alarm tedavimiz var. Ee, Bunları hasta ve hekim hangisi sizin için en uygun e, Beraberce oturuyorlar ve karar veriyorlar.
Peki eğer altta yatan bir şeker hastalığı varsa, şeker düzeyinin kontrola alınması çocuğun idrar kaçırma şikayetini tedavi eder mi?
Hı hı. Büyük ölçüde tedavi eder. Büyük ölçüde tedavi eder. Eğer yetmiyorsa o zaman bizim ek tedavi olasılıklarımız var. Biraz önce bahsettiğimiz bunları da üzerine ekleyebiliriz.
İlaç tedavisi dediniz. Şimdi çocuklarda ilaç alımı söz konusu olduğunda annelerin prospektüsleri okuması, kullanım kılavuzu ile ilgili sizlere soru yöneltmeleri de söz konusu olabiliyor.
Hı hı.
Ee, en çok neyi merak ediyorlar ya da neyi yanlış biliyorlar tedaviyle ilgili?
Bir numarada kısırlık var.
Hı hı.
Bu ilaç kısırlık yapıyormuş, doğru mu? Yani kısırlık yapmayı sağlayabilen bir ilaç henüz topluma <laughs> tam olarak verilmedi. Onu görüyoruz zaten nüfusumuzun giderek artmasından. İlaçların hiçbir tanesi, kullandığımız ilaçların hiçbir tanesi kısırlık yapmıyor. Onun haricinde kalıcı etkileri var mı? Beyin gelişiminde etkileri var mı? Gösterebilmiş olan böyle bir etkileri yok. Oldukça güvenli ilaçlar olduğunu söyleyebilirim.
Ben çok teşekkür ediyorum Medikal'e katıldığınız için. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bir Medikal'in daha sonuna geldik. Sağlık dolu güzel bir gün olsun sizin için ve sevdikleriniz için. Hoşça kalın.